Herkese selam arkadaşlar, kanalımızın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün kripto para piyasasında çok konuşulan bir gelişmeye yakından bakacağız. İlk Spot X R P E T F'si geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Rex Shares ve Osprey Funds ortaklığıyla hazırlanan X R P R E T F'si bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasaya sürülüyor. Bu, yatırımcıların doğrudan X R P'ye erişim sağlamasına imkan tanıyacak ilk örneklerden biri olacak. Dilerseniz detaylar için videomuza geçelim. Peki bu E T F'nin yapısı nasıl olacak? X R P R bin dokuz yüz kırk yatırım şirketleri yasası kapsamında faaliyet gösterecek. Yani klasik bin dokuz yüz otuz üç yasası spot E T F'leri gibi değil. Bu sayede S E C'den doğrudan onay almasına gerek yok. E T F'nin yaklaşık yüzde sekseni X R P coin ve X R P'ye bağlı varlıklara ayrılacak. Geri kalan kısımda hangi ek varlıkların bulunacağı ise henüz net değil. Daha önce Rex ve Osprey Solana için benzer bir E T F çıkarmış ve staking özelliğini eklemişti. X R P için hazırlanan bu E T F'de klasik ürünlerden biraz farklı olacak. Bu esnek yapı sayesinde yatırımcıların X R P'ye doğrudan erişimi mümkün hale geliyor. Videoyu burada kısaca bölüyorum arkadaşlar. Sizlere bu videonun sponsorundan bahsetmek istiyorum. Projemiz Bitcoin Hyper ilk Bitcoin katman iki zinciri olarak kendilerinden bahsediyorlar ve projenin token'ı Hyper Token şu an ön satış aşamasında. Sağ bölümden dilerseniz kripto paralarla, dilerseniz banka veya kredi kartlarınızla satın alma seçenekleri mevcut. Şu an bir Hyper'ın fiyatı sıfır nokta sıfır on iki seviyesinde ilerliyor. Bu aşama bittikten sonra bir sonraki aşama başlayacak. Gördüğünüz gibi sayaçta video ilerlerken bir sonraki aşamaya kendini attı. Burada kripto ile satın al dediğimizde bizlerden bir Web üç cüzdanı bağlamamızı söylüyor. Bir cüzdanınız yoksa Best Wallet ile alım yapabilirsiniz. Best Wallet'la yapılan alımlarda ekip daha avantajlı olduğunuzu söylüyor. Çünkü projenin Best Wallet'la bir ortaklık anlaşması da bulunuyor. Proje slogan olarak Bitcoin Hyper, Bitcoin'in geleceğini inşa ediyor şeklinde bir slogana sahip ve Hyper Token'ın ödemeler, meme coin'ler ve D app'lerde etkili olacağını belirtiyor. Bu bölümde köprü, Layer iki operasyonları, güvenlik gibi konulara yer vermişler arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden sizler de web siteyi inceleyebilirsiniz. Bu bölümde nasıl satın alabilirsiniz sorusuna yanıt vermişler. Az önce de size bahsettim. Best Wallet cüzdanınızla alım yapabilirsiniz veya diğer kripto para cüzdanlarınızla bir miktar Ethereum veya U S D T cüzdanlarınıza gönderdikten sonra web site üzerinden basit bir şekilde alım yapabiliyorsunuz ve daha sonrasında dilerseniz stake edebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere stake sürecinden de bahsedeyim. Şu an yıllık yüzde üç yüz yetmiş yediye varan A P R değerleriyle satın almış olduğunuz tokenları stake edebilirsiniz. Bu bölümde kendileriyle ilgili haberleri buraya eklemişler.
Bu bölümde de tokenomiklerine yer vermişler arkadaşlar. yüzde yirmi beş hazine için ayrılmış, yüzde yirmi pazarlama, yüzde on beş ödüller, yüzde on listelemeler ve yüzde otuz geliştirme için ayrılmış durumda. Bu bölümde Bitcoin Hyper projesiyle alakalı güncellemeleri ekliyorlar arkadaşlar ve çok yakında yeni bir güncelleme geleceğini de buraya eklemişler. Bu bölümde kendileri hakkında paylaşılan tweetleri ekledikleri bir bölüm. Bu bölümde ise sıkça sorulan sorulara yer vermişler arkadaşlar. Bitcoin, Bitcoin Hyper nedir? Hyper nedir? Bitcoin Hyper neden önemlidir? Bitcoin Hyper'ı nasıl satın alabilirim gibi soruların cevaplarını buradan öğrenebilirsiniz veya videonun yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Dilerseniz videomuza geri dönelim. Peki bu yatırımcı talebi nasıl olacak? Asıl merak edilen nokta burası. Uzun süredir Spot X R P E T F'leri konuşuluyordu ama talebin ne düzeyde olacağı belirsizdi. Bitwise geçen yıl böyle bir başvuru yapmıştı. Franklin Templeton gibi devler de plan çıkarmıştı. Ama dikkat edin, BlackRock ve Fidelity gibi en büyük finans kurumları henüz X R P için herhangi bir başvuru yapmadı. Yani bu işin geleceği aslında biraz X R P R'ın göreceği talep belirleyecek. Eğer yüksek ilgi olursa ileride başka X R P E T F'leri ve benzer kripto ürünleri de hızlıca piyasaya sürülebilir. Güncel duruma bakacak olursak X R P fiyatı bu videoyu hazırladığım sırada üç dolar seviyesine yakın ve son yirmi dört saatte yüzde bir nokta sekizlik bir düşüş yaşamış durumda. E T F lansmanının üzerinde nasıl bir etki yaratacağını hep birlikte göreceğiz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu video bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.